Kendine değer vermeye başladığında değişen 10 şey. 1. Artık herkese yetişmeye çalışmazsın. 2. Sınır koymak seni suçlu hissettirmez. 3. Zamanını harcayan değil, değer katan insanları seçersin. 4. Kendi enerjini kimseye açıklama ihtiyacı duymazsın. 5. Geri çekilmenin kaybetmek değil, güç olduğunu fark edersin. 6. Hayır demek artık çok kolaylaşır. 7. Kendinle vakit geçirmekten keyif alırsın. 8. Kıyafetinden konuşmana kadar öz saygını yansıtırsın. 9. Artık herkesin hikayesine dahil olmak istemezsin. 10. En sonunda kendine sadık kalmanın huzurunu yaşarsın. Sen hayatındaki olumsuzlukları, enerjini düşüren insanları fark ettikten sonra, onlara mesafe, sınır koyduktan sonra artık kendine değer veren bir insan olmaya başlarsın. Ve hak ettiğin başarılara çok daha kolay, çok daha hızlı ulaşabilirsin. Mutlu ve başarılı geleceğe adım atmak için kendine değer vermeye başla. Sen de bu özellikleri şimdiden yüklen. Bu maddelerden hangisi ilgini çekti? Yorumlarda buluşalım.